Hoş geldiniz. Burak ASLANPINAR ben. Bu videoda son dönemde çokça merak edilen, soru gelen bir konudan bahsedeceğiz. Kiracı nasıl tahliye edilebilir? Kiracı açısından baktığımızda mülk sahibim beni nasıl tahliye edebilir? Evden çıkmak, iş yerinden çıkmak zorunda mıyım? Konut fiyatları, iş yeri fiyatları çok arttı. Kiralar da yine aynı şekilde çok arttı. Dolayısıyla herkes açıkçası kendi durumunu düşünüyor. Bu videoda hem kiracı bakımından hem de kiraya veren bakımından bunlara cevap vereceğiz. Kira sözleşmesinin kiracı tarafından sonlandırılması bakımından sıkıntı yok. İhtarınızı yaparsınız. Daha sonra ben artık bu mülkü boşaltıyorum diyebilirsiniz. Sözleşmede başkaca hükümler yoksa. Ancak kiraya veren bakımından tek taraflı olarak bu sözleşmeyi sonlandırıp kiracıyı tahliye edebilmek o kadar kolay değil. En kolay şekli usulüne uygun alınmış bir tahliye taahhütnamesi söz konusu olabilir. Bu durumda tahliye gerçekleştirilebilir. Yalnız usulüne uygun olması gerekiyor. Burada dikkat etmek gerekir. Yine aynı şekilde kiracı kira borcunu ödemediyse iki haklı ihtar dediğimiz bir yöntem var. Bu yöntem kullanılarak yine kiracı tahliye edilebilir. Biz ama bu videoda daha çok merak edilen kendi ihtiyacım veya bir başkasının ihtiyacı ya da kiracılı olarak ev, iş yeri satın alan kişilerin yeni malik olarak kiracıyı tahliye edip edemeyeceği, nasıl tahliye edebileceğini tartışacağız. Öncelikle mevcut devam eden kira sözleşmesinde kiraya veren şunu diyebilir: Benim ihtiyacım var, artık bu evde ben oturacağım. Artık bu iş yerini ben kullanacağım. Dolayısıyla kiracıya tahliye et diyebilir. Ancak bu gereksinimin, ihtiyacın gerçek, samimi ve zorunlu olması gerekiyor. Yargıtay kararlarında açıkça belirtilmiş. Eğer mesele davaya giderse davada incelenecek hususlar bunlar. Kirayı veren kendisi için ihtiyaç nedeniyle, gereksinim nedeniyle tahliye talep edebileceği gibi eşi için, alt soyu için de yine tahliye talep edebilir. Yine bakmakla, kanunen bakmakla yükümlü olduğu kişilerin de ihtiyacı olduğu gerekçesiyle kiracının gayrimenkulü tahliye etmesini talep edebilir. Aynı şekilde bir gayrimenkulü sonradan satın alan, içinde kiracı varken satın alan kişi de kendi gereksinimi olduğu ya da eşi, alt soyu veya bakmakla yükümlü olduğu kişilerin gereksinimi olduğunu belirterek kiracının tahliyesini isteyebilir. Yalnız yeni malikin içinde kiracı olan yeri satın alan kişinin tahliyesi bazı sürelere tabi ve bunlara dikkat etmek gerekiyor. Öncelikle bir ay içerisinde yazılı bildirim yapması gerekiyor edinme tarihinden itibaren. 6 ay sonra ise dava açabilir. Bir başka ihtimalde kira sözleşmesi devam ediyor. Yeni malik zaten bu kira sözleşmesini kiraya veren olarak tarafı olmuş durumda olur. Satın aldığında kira sözleşmesinin bitimi tarihi itibariyle yine bir ay içerisinde bu davayı açabilir. Neydi dava? Gereksinim ihtiyaç nedeniyle kiracının tahliyesi davasını açabilir. Yalnız yine burada da kendisi, eşi, alt soyu ve bakmakla yükümlü olan kişiler için olan gereksinimin gerçek, samimi ve zorunlu olması gerekiyor. Yargıtay aynı zamanda şunu da söylüyor. Dava açma tarihinde bu ihtiyaç var olacak. Böyle beklenilen ya şöyle de olacak, gelecekte bunu bekliyorum, bu olursa gibi değil. Var olan bir ihtiyaç olacak ve aynı zamanda dava süresince de devam etmesi gerekiyor. Dava süresince bu ihtiyaç ortadan kalkarsa yine tahliye kararı verilmeyecektir. Burada dikkatli olmak gerekir. Bir diğer husus iş yeri kira sözleşmelerinde yani mevcut iş yeriniz var, o iş yerinizi buraya taşımak istiyorsunuz. Satın aldınız, buraya taşıma veya var olan kiraya verdiğiniz yer haricinde bir yerdeydiniz, kiradaydınız. Artık kendi mülkünüze taşınmak istiyorsunuz. Burada da işinizi büyütmek, genişletmek için mutlaka böyle bir ihtiyacınızın olması lazım. Mahkeme bunu bilirkişi vasıtasıyla değerlendiriliyor. Bilginiz olsun. Bu arada bu davalar maalesef kısa süren davalar değil. Her iki taraf için de bunun uzun sürmesi açıkçası sakıncalı ama en çok kiraya veren bakımından öyle. Bu tip uyuşmazlıkların çözümünde biz anlaşma yolunu her zaman için tavsiye ediyoruz. Dava ne olursa olsun uzun süren, yorucu ve masraflı bir süreç. Burada arabuluculuk yolunu da tercih edebilirsiniz, müzakere edebilirsiniz. Bir anlaşma sağlanması durumunda arabuluculuk anlaşma belgesi düzenleniyor. Arabuluculuk anlaşma belgesiyle de tahliyeyi gerçekleştirebilirsiniz. Bu anlaşma belgesi çünkü ilam niteliğinde, kesinleşmiş mahkeme kararı niteliğinde. Yani şöyle, dava açtınız, buradaki bir tahliye kararını aldınız. Aynı şekilde o davanın sonucunda elde edeceğiniz belgeyi arabuluculuk yoluyla iki taraf oturdu, arabulucu da eşlik etti onlara. Bu şekilde düzenlenen belgeyle de tahliyeyi gerçekleştirebilirsiniz. Özetle gereksinim nedeniyle olan ihtiyaç nedeniyle hem mevcut devam eden sözleşmede, kira sözleşmesinde hem de yeni bir malik söz konusuysa bu kira sözleşmesine taraf oldu. Onun gereksinimi nedeniyle kira sözleşmesinin sonlandırılmasından bahsettik. Yine kira ilişkisinde benzer hususlardan söz etmeye devam edeceğiz. Takipte kalın.